Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Xiaomi Redmi Note 8 var. Bunun dili Arapçadır. Onu ayarlardan Türkçe yapacağız. Onu nasıl yapılacağını göstereceğim size. Şöyle telefonumuzdan ayarlara giriyoruz. Şöyle telefonumuz Note 8. Ayarlara giriyoruz. Aşağı iniyoruz. Şurada 3 nokta var. Ek ayarlar. Buna basıyoruz. Daha sonra şöyle ikincisine basıyoruz. Daha sonra şöyle yukarıdakine basıyoruz. Şuradan diller geldi. Aşağı iniyoruz. Şurada Türkçe var. Evet, şöyle bastık. Telefonun dili Türkçe oldu. Şöyle tekrar gösterelim. Ayarlar. Şöyle ek ayarlar 3 nokta. İkincisi dil ve giriş. Şöyle diller. Evet, şöyle aşağı inip Türkçe yapıyoruz. İşlemimiz bitiyor.